Bir kayda. Bugün playmut ikinci kattan veya üçüncü kattan nasıl atılır, bunu göstereceğiz. Şimdi playmut alıyoruz önce. Yani bunu elden ele indirmenin bir mantığı yok. Mantıklı olan düzgün atmak. Şu şekilde bir playmut koyuyoruz. Tam çekiyorum değil mi? Playmut'u tuttuk şu şekilde. Bastık, yaylandı, bıraktık. Playmut düz bir şekilde aşağı iniş yapıyor. Şimdi ikincisini göstereceğim. Gene aynı bir şey ama. Gel Ramiz. Görüyor musun? Playmut'u. Bastık, teraziledik, bıraktık. Yani bu altına hava aldığı için bu zaten bu şekilde bir hava onu biraz daha yavaşlatıyor. Yani dikine attınız mı zaten paramparça olur. Bir diye atıyorum. Anlamadınız diye. Yine aynı şekil. Uçan halı misali. <laughs> Uçuyor. Gayet başarılı. Kapat.